Oyuncu Halil Dervişoğlu şu anda yavaş yavaş geliyor. Ümit Milli Takımımızda forma giyen Halil Dervişoğlu ligin ikinci yarısında Galatasaray formasıyla onu izleyeceğiz. İngiltere Championship ekiplerinden Brentford forması giyiyordu. Evet, Halil Dervişoğlu geldi. Bakalım şu an Galatasaray Kulübü'nden bir isim karşıladı. Halil, Türkiye'ye hoş geldin. Bir şey söylemek ister misin?
Evet abi, hoş bulduk. Abi gitmem lazım şey.
Peki, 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 peki. Evet, e, Halil önce bir hoş bulduk dedi ama sonrasında Galatasaray Kulübü profesyonelinin e, uyarısıyla e, röportaj vermekten vazgeçti. Ümit Milli Takımımızda on bir kez forma giydi Halil Dervişoğlu ve sekiz gol atmayı başardı. yirmi bir yaşında genç bir isimden bahsediyoruz. Az önce de ifade ettiğim gibi futbol hayatına Sparta Rotterdam'da başladı. Daha sonrasında Sparta Rotterdam'dan Twente'ye transfer oldu. Twente'den sonra da Championship'te Brentford forması giyiyordu ve bu transfer döneminde de kiralık olarak Galatasaray forması giyecek.